Bu hafta yapay zeka alanında heyecan verici gelişmeler vardı. Yepyeni modeller, yaratıcı araçlar, büyük yatırımlar ve bazı dikkat çeken çatışmalar. Hadi detaylara birlikte bakalım. Yeni yapay zeka modelleriyle başlayalım. OpenAI uzun süredir beklenen G P T beş modelini sonunda tanıttı. G P T beş hem ChatGPT'de hem de geliştiriciler için A P I üzerinden kullanılabiliyor. Ancak lansmandan önce önemli bir detay sızdı. GitHub, G P T beşin bazı teknik detaylarını yanlışlıkla internete açtı. G P T beş tanıtımı öncesinde Anthropic, kodlamaya odaklanan güçlü modeli Claude Opus dört nokta biri piyasaya sürdü. Bu model, SWE-Bench Verified testlerinde yüzde yetmiş dört nokta beş başarı oranına ulaşarak OpenAI ve Google modellerini geride bıraktı. Ve ilginç bir gelişme, Anthropic, OpenAI'nin Claude modellerine erişimini kesti. Bunun nedeni ise OpenAI'nin bazı mühendislerinin G P T beşi hazırlarken Claude'u kullandığı iddiası. Bir başka dikkat çeken yenilik de Elon Musk'tan geldi. Grok'un yeni video oluşturma aracı Grok Imagine tanıtıldı. Bu adım, Musk'ın Vine benzeri bir yapıyı yapay zeka ile geri getirme planının bir parçası. Ayrıca Grok yanıtlarına reklam entegre edilmesi de gündemde. Alibaba ise karmaşık metinleri görsellere dönüştürebilen yeni modeli Qwen Image'ı tanıttı. Bu model özellikle Çince metin üretiminde büyük bir fark yaratıyor. Açık kaynak tarafında da hareketlilik vardı. OpenAI, G P T O S S yüz yirmi B ve G P T O S S yirmi B adlı iki yeni açık kaynak modeli duyurdu. Her ikisi de uzmanlar karışımı mimarisiyle çalışıyor ve daha verimli çıktı üretiyor. Ve DeepMind genel amaçlı yapay zeka ajanları için geliştirdiği Genie üç modelini tanıttı. Bu model bir metin komutuyla etkileşimli üç boyutlu dünyalar oluşturabiliyor. Saniyede yirmi dört kare hızında ve yedi yüz yirmi p çözünürlükte. Yeni araç ve özellikler de dikkat çekiciydi. Apple, ChatGPT benzeri bir deneyim sunacak yeni ekibini kurdu ve kendi yapay zeka yanıt motoru üzerinde çalışmaya başladı. Eleven Labs, ticari kullanım için lisanslı müzik üretimi yapan yapay zeka servisi Eleven Music'i duyurdu. Bu sistem, telifli içerikler için yasal izinlere de sahip. Google, geliştiriciler için yeni aracı Gemini C L I GitHub Actions'ı tanıttı. Bu araç, takımların GitHub üzerinden yapay zeka destekli görevleri kolayca yürütmesini sağlıyor. Ayrıca Google'ın Big Sleep adlı yeni güvenlik aracıyla yirmi güvenlik açığı tespit edildi. Eğitim odaklı araçlar da geldi. Gemini, Guided Learning özelliğiyle sadece yanıtlayan değil, aktif öğrenmeyi teşvik eden bir asistan haline geliyor. Google'ın yeni asenkron kodlama yardımcısı Jules, beta sürecini tamamlayıp tüm kullanıcılara açıldı. OpenAI merkezli gelişmeler de çok yoğundu. ChatGPT haftalık yedi yüz milyon aktif kullanıcıya ulaştı. A B D federal çalışanlarına ChatGPT Enterprise sadece bir dolardan sunuluyor. ChatGPT artık sohbet süresi uzadığında kullanıcıya mola vermesini öneriyor ve yüksek riskli kararlar için daha temkinli davranıyor. Ayrıca OpenAI çalışanlarına tam bir nokta beş milyar dolarlık bonus paketi ayırarak Meta gibi rakiplerin tekliflerine karşı önlem aldı. Sektörde çatışmalar da vardı. Cloudflare, Perplexity'yi gizli veri Toplamakla suçladı. Perplexity'nin tarama engellerini aşarak milyonlarca gizli veri sorgusu yaptığı öne sürüldü. Öte yandan Universal Pictures, filmlerinin yapay zeka eğitimi için kullanılmasını yasakladığını duyurdu. Yatırım gündemi yine çok hareketliydi. Descartes üç nokta bir milyar dolar değerleme ile yüz milyon dolar yatırım aldı. Lyric, tedarik zinciri için geliştirdiği yapay zeka platformuyla kırk üç nokta beş milyon dolar topladı. Alan, yapay zeka destekli fintech alanında kırk sekiz milyon dolar yatırım alırken Rillet, yapay zeka destekli muhasebe araçlarıyla yetmiş milyon dolar fon topladı. Tavily, web altyapısında yapay zekayı merkezine alarak toplamda yirmi beş milyon dolar yatırım aldı. Haftanın yapay zeka alanında öne çıkan gelişmelerini sizlerle paylaştık. Bu gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.